Efe.
Efe.
Oy. Emir. <laughs> Sen niye bağırdın öyle? Efe hadi şu çadırı boyayalım artık. Ama nerede boyayalım? Burada mı? İçeride mi?
Burada bence.
Ha?
Burası.
Salonda mı? Daha mı iyi?
Anne ben de orada oynasın da.
Tamam. Ha? Burada mı?
Hayır, orası küçük.
Ha?
Bu burası daha büyük.
Emir burası abi diyor ki öbür taraf daha iyi.
Tamam peki.
Öyle yap- ama bir şey var, bir sıkıntımız var. Efe onu burada taşımak biraz zor olacak.
Ben taşırız.
Anneciğim emin misin?
Evet, çıkın. Çık Emir.
Efe ben çok emin değilim de. Dağılır annem öyle. Aa bak bir tane çatısı gitmiş zaten.
Kırıktı zaten.
Ha?
O kırıktı.
Kırık değildir ya, takılır bu. Dur bakayım bir.
Anne takma takma, düşüyor hep.
Ama düşmemesi lazım.
Nasıl sığdın senin yüzünden?
Hah. Tamam bak. Diğeri.
Sen önden, ben arkadan anne.
Nasıl sığdın sen?
Emin misin Efe? Niye peki orada boyuyoruz? Bura daha iyi.
Anne buraları falan nasıl boyayacağız?
Evet, evet, evet.
Hayır hayır.
Evet, evet, evet.
Kabul etmiyorum.
Efe ne yapalım biliyor musun?
Anne tut buradan, bak oluyor.
Beni bir dinle, ne yapacağımızı söyleyeyim mi sana? Şuraya, şuraya yani bir örtü sereceğiz. Bunu üstüne koyacağız ve boyamızı yapacağız. Daha iyi olmaz mı? Hem yukarıda daha rahat boyarız.
Olur. Olur, ben de olur.
Ha? Değil mi?
Tamam hadi.
Dur bekle, bir örtüyü getireyim, bekle ama. Sen de bekle, boyalarımız farklı bu sefer biliyor musun?
Ha.
Anne ben...
Büyük boyalar var.
Kuru boya mı?
Hayır. Burada boyalar var. Bak şuranın arkasında tam, görüyor musun?
Onlar, onlar gıda boyası.
Hayır.
Evet.
Hayır anneciğim, ne gıda boyası? O kadar büyük gıda boyası mı onlar? Onların hepsi parmak boyası.
Hayır.
Büyük fırçalarımız var.
Evet.
Ha, fırçayla, parmakla değil o.
Hayır evet büyük fırçalarımız var. Ben bir örtü getireyim geleyim Efe.
Ben de
Hı. Neredeydi örtümüz? Şurada bir yerdeydi sanki. Ee, burada yok.
Ben bulacaktım.
Burada mı? Ha burada bak, burada burada.
Anne ben bulacaktım.
Şimdi tamam anneciğim, al sen bunu götür, ben geliyorum hemen. Şuradan da fırçalarımızı alalım. Fırçalarımız da geldi. Herkes rengini seçsin. Sarı. Emir.
Aptal devam diye.
Kırmızı.
Kırmızı.
Benden çok daha kırmızı geliyor.
Tamam. Ben de maviyim. Hadi bu işlemi halledelim artık.
Anne bu da.
Bu iş bizden sorulur.
Bir tane.
Fırçalarımız, kabımız, boyalarımız.
Ya ben değil. Dedi yer bana.
Boyalarımız değil mi? Biraz az ya. Bana da öyle geldi. Yani bunlar bize yetmez ki. Değil mi?
Evet.
Boyalar yetmez.
Neredeler?
<laughs> Efe.
Anne ben bunu karşıda biliyorum ha.
Bunlar yetmezse hiçbir boya yetmez bize. Aferin anne. Yardım istiyorum. Help me.
Herkes evet. Emir çekil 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 çekil.
Kapısını yaslayalım.
Ha Efe dikkat et. Ha. Şimdi ne taraftan başlıyoruz?
Wow, ne güzel bir ev.
Ha?
Buradan başlayalım.
Ne güzel. Evet.
Bu tarafı mı boyayalım?
Evet ama rengimiz yok.
Evet.
<laughs>
Emir'le yalnız ten rengi değil de Emir'le nasıl boyayacağız ben de bilmiyorum ama başlayalım.
Ben Emir'le hayır.
Efe.
Tamam hadi. Açıyorum onu.
Şimdi ya bak ne yapalım bence biliyor musun?
Ha.
Bence yapacağımız şey şöyle olur. Bu tarafı mesela maviye boyayalım. Ön tarafı kırmızıya. Komple.
Aa.
Efe öbür türlü Emir'le nasıl yapacağız?
Evet.
Burada güneşi boyayacağım dersin. Gider yeşil boyar.
Güneş sarı belki.
Sarı dedi. Hayır. Ben, bana şu an ne yaptı biliyor musun?
Güneş sarı.
Kışkırtma yaptı. Evet güneş. Sarı anneciğim ama biz şimdi ne renge boyayacağız? Bu tarafı ne renge boyayacağımıza karar verin.
Ben, ben güneşi boyamak.
Sarı.
Sarı. O zaman burayı komple sarıya boyuyoruz. Anlaştık mı?
Evet de boyayı alıp buradan getireceğiz.
Anne ben güneşi sarıya boyamak.
Hayır, tabağa dökeceğiz. Hadi başlayalım artık. Açalım şimdi onu.
Derler Ankara'da.
Açayım mı? Efe? Heh. Dikkat et. Şimdi buraya dök.
Dökeyim mi?
Evet.
Dur ben dökeceğim.
Şöyle. Tamam, dök.
Açtım ben de.
Dök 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 dök.
Oha rengi çok güzel.
Dök dök dök. Yeter. Sarıyı aldık. Şimdi fırçalarımızı açalım. Dökmememiz gerek. Dikkat edin, tamam mı? Sarı şurada dursun.
Ben de.
Abi şimdi fırçalarımızı verecek bize. Herkes renklerini alsın.
Dur şunlar bir burada kalsın. Sarı.
Emir gel. Kırmızı senin.
Ama bence bunu buraya koyalım.
Kırmızı vereyim.
Ve buraya koyarsak ne olur biliyor musun?
İtelim bunu biraz.
Daha gitmiyor. Et, yerlere sarı boya dökülür. Bu burada kalsın. Anneciğim çöpleri at gel hemen bir.
Baksana.
Koş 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 bekliyoruz seni.
Ama şimdi bunu buradan alacağız. Dökülecek buraya.
Hayır bak şöyle. Bak şimdi boya nasıl yapılır sana göstereyim. Bak şimdi bunu böyle yaptık değil mi?
Hı hı.
Bak bunu birazcık böyle yaptın. Sonra boyayacaksın. Bak çok güzel, çok zevkli. Stres
Anne ya ben de
Aha
atıyor böyle.
boyayacağım.
evet dur.
Hayır bak böyle yapacaksın akıtırken bak.
Anne.
Şöyle hafif böyle yapacaksın, tamam mı?
Hmm.
Hadi bakalım.
Ben boyamak isterim birazcık.
Hah.
Ben boyamak isterim.
Sen de al annem, fırçan nerede? Fırçan burada.
Böyle, böyle
Al.
Anne o zaman kırmızı
olur mu anne?
Bak böyle yaparsan bir böyle dalgalı bir böyle olur.
yapayım.
O yüzden bak şöyle bak. Bak şöyle.
Bakayım şöyle.
Hmm.
Böyle.
Emir boyanı almadın ki. Abisi sen bu tarafı boya. Burayı o tarafı. Tamam şimdi Efe sen de al. Emir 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 bak böyle yapacağız annem. Önce şöyle yapacaksın ki akmasın. Şimdi boya. Aferin. Heh, boya güzelce. Bir de çevir bu tarafıyla boya.
Ben boyayacağım.
Boya. Heh. Bu tarafı komple sarı yapalım. Güzel olacak bence. Güzel yapıyoruz. Ha? Ne dersiniz?
Evet ama bayağı kolay oldu.
Ama Efe tek renk anca olur. Emir'le başka türlü sence olur muydu?
Yok.
Bak böyle yedir bak. Bak görüyor musun? Bak şurası fazlalık bak mesela. Onu alıp yedireceksin ki oradaki boya daha güzel olsun. Hem fazlalık kalmasın hem boyadan bile israf etmemiş oluruz.
Evet.
Hem de daha güzel olur. Boyayı al.
Aa.
Bak fazla eline mi geldi? Bak böyle. Boşluklar da bırakmayın.
Benim elime gelmedi.
Anne dikkat et, sen sıçratıyorsun bayağı.
Aa.
Anne bir baksana. Ben de ev çok güzel olacak.
Ah!
Efe.
Oğlum tişörte geliyordu, ne yaptın?
Bir şey olmaz annem.
Efe ben de...
Örtüyü o yüzden serdik. Yavaş yavaş boyayın ki güzel olsun.
En azından. Ama orada beş dakikadır falan boya almıyorum ve boyuyor.
Gerçekten mi?
Anne.
Bayağıdır almıyorum.
Emir'de bayağı boya fazlalığı oluyor.
Ha nerede? Dur burada var mı? Ha var.
Kıvırsana bunu buraya.
Tamam annem, kıvırmışsın zaten. Bak aşağıya, bak aşağıya.
Anne sen aşağıları boya.
Görüyor musun Efe?
Boyun benim şeyim.
Bak. Şuralar çok fazla. <laughs> Efe her yerimizi boyuyorsun ama annişko.
Boya fazlalığı bir yerde varsa bana bırakın, tamam mı?
Tamam.
Var mı aşağıda hiç?
Anne evet. Anne yavaş yavaş boya.
Şu an daha yok. Tamam annem, yavaş yavaş.
Bak ben burada görüyorum.
Ben boyamıyorum.
Burada var.
Efe yukarıda ince ayrıntı yerler var. Oraları artık boya al da boya oraları.
Anne.
Şurası kalmış Efe. Dur orayı boyayayım ben.
Şöyle yapalım. Boya bitince böyle yapın. Bayağı boya çıkıyor çünkü.
İşte bitti boya. Bitti anne buraya.
Bakayım. Oo, üstler çok iyi olmuş.
Bu.
Abi Efe bak şura, ha orada bant mı var?
Yok orayı yaparız ya.
Emir de bu tarafı iyi yaptı. Tebrik ederim, diğer tarafa geçeceğiz.
Hayır.
Evet.
Sarı boyamız arttı ama onu ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi bırakalım. Belki kırmızıyla karıştırır bir yeri turuncu yaparız. Mesela çatıyı.
Evet, evet,
Hayır.
O şimdi kalsın.
evet.
Bu tarafı boyayalım hangi renge?
Bunu, onu bunu bir
Fırçaları yıkama sende. Fırçaların üçünü de al Efe.
verin fırçaları bana.
Evet.
O benim fırçam.
Tamam. Abi bırak onları yıkasın.
Bana ver.
Yıkasın abi onları. Gidin yıkayın gelin.
Ben kıy. Ben kıyacağım.
Akmaz mı?
Ben
Tamam, abiye yardım et. Lavaboyu dikkat edin, çok boyamayın. Şu sarı boyayı alalım. Şöyle koyalım. Şunu da çevirelim bakalım. O taraf kurusun. Şimdi sıra bu tarafı boyamakta. Süper olacak. Bakalım. Efe ile Emir gelsin. Ne kadar boyayı hazırlayayım. Kırmızı rengi kullanalım bu sefer. Bu kadar yeter bize. Kırmızı boyayı da şuraya koyalım.
Çıkmıyor.
Ne anneciğim?
Biraz, biraz şeffaflaştırdık ama.
Fırçalardan sarılar çıktı. Rengini aldı o sadece. Sıkıntı yok. Bak, bak görüyor musun?
Ama bence böyle bak.
Bak sarı gelmiyor çok fazla. Bu sıkıntı yok. Gelin.
Şey lavaboya böyle sürdük sürdük sertçe çıktı beyaz bir böyle şey.
Şimdi, şimdi kırmızıyla boyayacağım.
Evet, şimdi kırmızı da. Bu tarafı çok...
Çok güzel duruyor ya.
Değil mi?
Ben gene üstten bak.
Ha?
Şuralara başlıyorum ben.
Tamam, hadi başlayalım bakalım.
Ay.
T'ye bak.
Anneciğim dökülse de bir şey olmaz, merak etme Emir, tamam mı? Bizim boya örtümüz çünkü. Hadi başlayalım.
Anne fazlalığı bırak, fazlalığı bırak.
Kırmızı biraz daha sarı. Tamam annem, şu an yok, fazlalık değil.
Şuraları da biraz boya.
Boya alın bol bol çünkü kırmızı biraz daha zor bir renk biliyorsun.
Çık çünkü.
Evet, açık renk, böyle dalga dalga olmasın, tamam mı? Boya bol bol alın, bol bol sürün. Kırmızı zor bir renk, aynen. Aşağıya aşağıya. En büyük hatanız böyle dalga dalga yaparsınız yoksa. Böyle aşağıya aşağıya hep. Bak böyle oldu mu? Renk karmaşası çok olmuyor çünkü. Heh, aşağıya aşağıya, aferin. Emir aşağıya aşağıya, hep böyle aşağıya aşağıya.
Emir diyor ki anne timsah yeşil mi? <laughs>
<laughs> Evet annem, normalde öyle ama biz şimdi kırmızı yapıyoruz.
Annesi mi?
Elim kanıyor gibi gözükmüyor mu baksana.
Ha? Benim ellerimde de boyalar var bak. Bir şey olmaz. Üstümü bile boyadı Emir.
Bir şey olmaz ki zaten.
<laughs> Evet anne.
Anne sen boşsan şurayı tutsana.
Böyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Buralar bir...
<laughs>
Buralar.
Şurayı da.
Bitti.
Tamam. Bu tarafta kırmızı oldu.
Bitti.
Yıkama görevi.
Bir yer sarı, bir Efe, diğer tarafı da sarı yaparsak Galatasaray olur.
Yıkama görevi.
Hayır hayır hayır.
Niye ya?
Anne, anne ben.
Anne ben Galatasaray değilim.
Tamam. Hadi fırçaları beraber yıkayın, yürüyün.
Yıkama görevi. En iyi görev bence.
Buraya koyalım.
Elim kanıyor.
Numara yapma. Hadi yıka.
Anne, ya ben mavi.
Efe ama bak yavaş annem, her yerleri yaparsak olmaz.
Ben yıkayacağım, ben, ben.
Bu seferlik abi yıkasın, tamam mı?
Bak sarıdan sonra çıkmaya başladı bayağı.
Tamam, halledin onu, gelin hemen yanıma. Şunu çevirelim bir.
Ben de geldim.
Gel annem gel, hoş geldin. Bana yardım et, şunu çevirelim. Dur yavaş. Heh, şimdi bu tarafı ne renk yapalım Emir?
Mavi.
Tamam. Anneciğim.
Ben mavi tişörtü daha çok seviyorum.
Süper. Şimdi şu maviden dökelim.
Anne. Burayı da, burayı da sana yapsak Galatasaray olur mu?
Bu kadar mavi yeter. Hı, bir bekleyelim biz şimdi. Maviyi de şuraya koyalım.
Bastı papatya.
Burayı maviye boyayacağız komple.
Bir, iki,
<laughs> Ne oldu?
Bak şöyle oldu.
Ondan bir şey olmaz oğlum. Çok yıkamana gerek yok.
Anne geçiriyor ama bayağı rengi.
Ama bak gördün mü, fırçanı şey yapmışsın. Zedelemişsin burasını. Çok gerek yok.
Bunu ben değiştirebilirim.
Hayır bak.
Emir'e verebilirim bunu.
Hayır Efe'cim, kendi fırça.
Anne Emir zaten boyamıyor ki.
Efe kendi fırçanı alacaksın. Herkes kendi fırçasını. Al bakalım.
Ne yapıyorsun Emir ya?
Al bakalım.
Girdi. Fırça ağzıma girdi.
<laughs> Bir şey olmaz. Boyamız burada. Hadi başlayalım bu işe.
Hadi bak.
Sonra var mı?
Emir. Emir her yerimizi boyuyorsun.
Ben başladım bile. Buralar.
Oğlum anne bak şurada on ton boya var.
Emir. Biraz.
Sen şurayı boya Allah aşkına abicim hadi.
Ya nasıl?
Efe sanki sen de pek güzel boyamıyorsun gibi geldi.
Şurayı.
Çok güzel yapıyorsun. Aferin Emir. Dur ben de bak yapayım biraz. Hmm.
Ay.
Bak böyle böyle. Bak böyle düz düz yap. Böyle. Heh, aşağıya doğru. Eğer öyle yaparsan ne olur biliyor musun Emir? Çok çok güzel olur.
Tilgin o.
Ama böyle böyle yaparsan çirkin olur öyle. Tamam mı?
Tamam.
Maviyi de yaptık. Sonra nere kaldı? Şimdi yeşilde.
Kötü. Buraya mı?
Evet, orayı komple yeşil yapacağız. Anlaştık mı?
Yeşil burada.
Tamam, ben bekle kap getireceğim. Sen ne yapıyorsun? Sıkıldın mı? Tamam peki. Yeşil için kabımız yoktu da kap aldık. Yeşil de dökelim.
Ben yeşili açtım.
Süpersin. Yeşili biraz fazla alacağız.
Oo!
Çünkü orası biraz büyük. Tamam, şimdilik bu kadar yeter.
Anası osuruyor anne yeşil.
Bu kayığı böyle denmez. Tamam mı? <laughs> Ama ayıp öyle denmez. Ne denir biliyor musun? Sanki pırt yapıyor denir. Tamam mı?
Sanki böyle yapıyor.
Heh, tamam böyle oldu. Efe gelmiyor. Boyamaya hazır mısın yeşille?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım. Boyamız, fırçalarımız. Bir bu yanını, burayı, burayı, burayı komple ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Yeşile boyayacağız, tamam mı? Hadi başlayalım.
Tamam.
Fırçanız. Ha, bu senin değildi. Bu senin de.
Evet.
Tamam. Başlayabiliriz artık. Bayağı zorlu bir iş bizi bekliyor Emir. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Ha?
Biliyorum ben.
O zaman çalışmaya başlayalım artık.
Evet. Evet. Vay canına.
Güzel olacak gibi, ne dersin?
Ne oldu anne? Buraya ne oldu?
Boyuyorsun işte. Ama bak şöyle yedirerek boya, tamam mı? Heh. Fazla boya kalmasın oralarda. Hmm. Bak böyle daha güzel oldu. İyi gidiyoruz, ne dersin?
Olur. Ben de buraları ben boyadım.
Buraları da boyayalım.
Buraları birazcık zor bir yer.
Ne anneciğim?
Köpek balığı boyamak zor bir yer.
Ne Efe? Yani bitmek üzere. <laughs> Değil mi? Yeşil olacak bak şurası da komple. Çatıda bize yardım eder misin?
Tamam. Ya ben yardım edeceğim.
Aa, kaçtı.
E?
Yeşil de bitirdik. En son çatı kaldı. Ne renk dersin? Turuncu yapalım mı? Önce turuncu renk yapmamız lazım ama.
Turuncu nerede?
Turuncu rengi nasıl yapıyoruz? Sarıyla kırmızıyı karıştırırsak turuncu oluyor. Yapalım mı?
E, tamam. Yaparım.
Sarımız burada. Tamam mı?
Tamam.
Bunun içine birazcık daha sarı koyacağız.
Birazcık daha.
Çünkü az gelebilir. Tamam.
Anne.
Efendim.
Dolduruyor sarı.
<laughs> Pırtlıyor, pırtlıyor.
Dolduruyor sanki sarı. Rengi de
Kırmızıyı da dökelim.
ne güzel.
Tamam, bence iyi oldu. Şimdi karıştırma vakti, ister misin?
Evet, ben karıştırdım.
Tamam, hadi karıştır bakalım. Öyle birbirini iyice karıştır. Heh, karıştır, karıştır. Turuncu renk yapacağız. Evet, bak sanki turuncu yavaş yavaş olmaya başladı. Sence güzel görünüyor mu?
Anne, ben de birazcık da turuncu dökelim.
Turuncu boyamız yok ki. Bak bu turuncuya dönüşüyor işte. Çok güzel oluyor. Bence oldu. Ne oluyormuş?
Turuncu.
Turuncu. Şimdi çatıyı boyuyoruz. Anlaştık mı?
Şimdi ben boyayacağım.
Hadi bakalım. Geç çatıyı boyuyoruz. Başla bakalım. Heh, güzelce yedirerek boya.
Burası çıkıyor anne.
Onu o zaman alalım. Bunu alalım.
Anne bunu.
Bu burada dursun.
Anne bana bu kasasana.
Sonra boyarız bunu.
Anne.
Buyurunuz efendim. Evet.
Anne biraz.
Güzelce boya öyle.
Yarısı da. Yarısı da burayı boyadı.
Ne?
Ben burayı da boyamak.
Böyle tam bu tarafı bitirdik. Şimdi diğer tarafa geç bakalım.
Şimdi buraya.
Evet, hadi yürü bakalım. Oradan geçemezsin ki, yer var mı?
Getirin.
Emin misin? Üstün boyanmasın. Buradaki boyaları ne yapacağız? Onları çekmemiz lazım. Biraz bekleteceğim. Boyayı da aldık mı bu tarafa?
Aldık.
<laughs> Hoşuna mı gitti?
Evet. Biraz daha koyalım.
Ben de biraz boya alayım. Şöyle başlayalım.
Ben de bastım.
Bence güzel olacak. Buralar gibi. Bu tarafı da bitirdik. Ne oldu oğlum?
Kar yağıyor. Bu sefer kar yağıyor. Kar yağıyor.
Ne kar?
Yemin ederim kar yağıyor.
Efe kar yağmıyor.
Kar bak bak.
Aa, aa sahiden kar yağıyor. Evet.
Kar yağıyor. Kar yağıyor.
Kar yağıyor, kar yağıyor.
Kar yağıyor.
Lapa lapa kar yağıyor. Bizim eviniz nasıl olmuş? Hı?
Oo, güzel olmuş.
Değil mi? Son bir yer kaldı. Çatıda en üst kat.
Şurası mı?
Evet, öbür tarafı da yapacağız, bitecek.
Ben karı izleyeceğim.
<laughs> Tamam hadi git izle.
Çok heyecanlı.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Elimizle boyayacağım.
Evet hadi gel bakalım. Şimdi fırçalarımızı şöyle koyalım. Çünkü bu bir parmak boyası.
Ben yapacağım.
Sen de yap. Akmasın. Böyle yap. Avucunu böyle yap. Yukarı çık gel. Bak.
<laughs>
Allah.
Anne ben böyle tıklıyorum.
Hmm.
Anne ben nereden tıklıyorum?
Efe. Yeni bir taktik bulduk.
Söyleyin.
Gel bak. Gördün mü?
Bilerek buraya bakmam, kar, karı görmek istemiyorum. En son
Bak.
Anne ben nereden?
Allah Emir ellerin akar öyle ama.
gittiğimde geçti. Aa!
Sen oradan aşağı inme, ben sana boyayı tutayım, tamam mı? Gel.
Kar yağıyor mu cidden acaba?
Al.
Gel.
Hı.
Durdu.
Ay, <laughs> aferin boya.
Durdu ya.
Ha?
Şunu durdurayım geliyorum.
Tamam sen bilirsin, gelmek istiyorsan gel. Son bitiyor bak. Abi de yapmak istemiş. Şunu durdurayım beni bekleyin diyor.
Ya o çok
İstemiyorsan yapma. Sen istedin diye diyorum.
yapacağım. Batırdım.
Hı.
Artık her şey bitti.
<laughs> Artık buraya kadar.
Bana ver.
Hem bu parmak boyası değil mi?
Evet.
Ha, ağız damağımın içine girdi.
Girmez hadi.
<laughs>
Ve tamam mıdır?
Tamam.
Tamamdır. Ama şimdi böyle kalması lazım biraz, değil mi?
Bitirdik. Artık. Evet, bunun bugün burada kalması lazım komple. Bir maviye bak bakayım.
Dur sarı sarıya bakalım, sarıya bakalım, sarıya.
Maviye bak. Maviden de anlarız. Maviye bak. Mavi kuruduysa sarı haydi haydi kurumuştur.
Oo, neredeyse kurumuş bu sarı her türlü.
Mavi kurumuş mu? Ama daha yeşil yeni.
Dur sarıya bakalım.
Oradan geçme üstün boyanır. Bak Emir'in kollarına. Emir.
Ne yaptın kendine?
Emir mumbar yemiş gibi olmuş.
Bak koluna.
Oo, bu da. Aa, üstü.
<laughs> Diyorum ya sana. Kendini de boyadı. Bir de şurasını boyayalım tam olsun.
Sarı bitmiş. Anne bir de bir de.
Aa, damağım da.
Ay elime küstüm.
Aa.
<laughs> Emir ne yaptın biliyor musun? Boya adam oldun sen. Nasıl?
İyi değil.
Tamam hadi artık o zaman gidelim şey yapalım tamam mı?
Tamam.
Şu elimi önce yıkayayım geleyim seni kucağıma alayım.